Evet arkadaşlar, şimdiki konumuz tepkimelerde hız. E, A Y T için önemli bir konu. Bir kimyasal tepkimenin başlayabilmesi için gerekli olan minimum enerjiye aktifleşme enerjisi veya eşik enerjisi diyoruz. Bu bizim için gerekli olan minimal enerji. E, her tepkimenin eşik enerjisi düzeyi farklıdır. Aktifleşme enerjisinin büyüklüğü tepkimeye giren atomlar arasında bağın türüne ve bağın sayısına bağlı olarak değişir arkadaşlar. Ve aktifleşme enerjisi her zaman pozitif olan bir sayıdır. Eşik enerjisi yüksek olan tepkimeler yavaştır. Neden? İşte şuraya, şu, şuradan giren, tepkimeye giren maddeler bu aktifleşme enerjisi ne kadar yüksekse burayı aşmak için zorlanırlar. Bu da tepkimenin yavaşlamasına sebep oluyor arkadaşlar. Devam edelim. E, tepkime hız konusunda iki tane grafik benim için çok önemli. Bir tanesi endotermik tepkimeler, diğeri egzotermik tepkimeler. A. Endotermik tepkimeleri inceleyelim beraber. Endotermik tepkimelerde arkadaşlar e, X maddesi tepkimeye girmiş, aktifleşme enerjisini aştıktan sonra Y maddesini oluşturuyor. X maddesiyle aktifleşme enerjisinin şu giren kısımla şuradaki aradaki mesafe ileri, te, ileri aktifleşme enerjisidir. E, çıkanlarla aktifleşme enerjisinin arasındaki mesafe de e, geri aktifleşme enerjisi arkadaşlar. Ve endotermik tepkimelerde delta H sıfırdan büyük olacak. E, bunu nereden, bunu nasıl anlayacağız arkadaşlar? Pozitif çıkacak sonucumuz ve e, endotermik tepkimelerde ürünlerin enerjisi girenlerden fazladır ki sonucumuz pozitif çıksın. Veya ileri aktifleşme enerjisi geri aktifleşme enerjisinden daha büyük. Şimdi geldik egzotermik tepkimelere arkadaşlar. Egzotermik tepkimelerde de şu kısım ileri aktifleşme enerjisi, burası geri aktifleşme enerjim, şurası eşik enerjisi. E, delta H'ım sıfırdan ne olacak? Küçük olacak. O zaman burada da ne diyeceğim arkadaşlar? E, girenlerin enerjisi ürünlerden büyük ki sonucum negatif çıkmış. Şimdi e, bir tepkimenin entalpisi nelere bağlıdır? Bu önemli arkadaşlar. Bir tepkimenin entalpisi maddenin türüne, madde miktarına, sıcaklığına, basıncına ve maddenin fiziksel haline bağlı olarak değişir. Geldik tepkime hızına arkadaşlar. Tepkime hızı birim zamandan tepkimeye giren, birim zaman tepkimeye girenlerin derişimindeki azalmaya ya da ürünlerin derişimindeki artmaya tepkime hızı diyoruz. Şimdi tepkime hızını inceleyecek olursak arkadaşlar, iki tane X gazı artı Y gazı tepkimeye girmiş, iki tane Z gazı oluşmuş. Tepkime hızını ayrı ayrı X, Y ve Z için baktığımızda X'in derişimi bölü zaman çarpı baş katsayısı, Y'nin derişimi bölü zaman çarpı baş katsayısı bir.
Bu da oluşan arkadaşlar Z'nin derişimi bölü zaman baş katsayısını aşağı alıyoruz. Peki bunlar neden eksi artı, eksi, eksi ve artı ile gösterildi? Bunun sebebi şu arkadaşlar, tepkimeye girenler azalacağından bunları negatifle gösterirsiniz. Oluşanların da miktarı artacağından pozitifle gö- gösteriyoruz. Şimdi tepkime hızlarını kıyaslayacak olursak bunların işte birbirleriyle olan hızları nasıl soruluyor? Ee, kendi aralarında mesela iki, bir, iki veya işte aşağıdaki soruya baktığım zaman X gazı, üç Y gazı, iki tane Z gazını sormuşsa hızlarını kıyaslayın derse arkadaşlar hepsini ortak eşitleyin. Ne de eşitlenir arkadaşlar? altıda. Burayı altı ile çarparım. Burayı iki ile, burayı üç ile. O zaman hızım ne olur? altı tane X'in hızı, iki tane R'nin, R'nin, Y'nin hızına, üç tane de Z'nin hızına eşit olmuş oluyor. Şimdi bununla beraber devam edelim. Endotermik ve egzotermik tepkimeler. Endotermik tepkimeler arkadaşlar buradan soru garanti gelir. Önemli olan kısım hangi tepkime endo veya hangi tepkime egzo şeklinde soruyorlar. E, bağ kopması endotermik iken bağ oluşumu egzotermiktir. Suyun elektrolizi kimyasal bir olay. Endotermiktir, ısı verilerek gerçekleşir. Hidrojen gazının yanması ve tüm yanma olayları, bir istisnamız vardı sadece. Tüm yanma olayları egzotermik tepkimelerdir. İstisna olan yanma da arkadaşlar azot gazının yanmasıdır. Azot gazının yanması ısı vererek değil de ısı alarak, yani endotermik tepkimeleri örnektir. Sodyum metalin elektron vermesi endotermik, klor gazının elektron alması e, egzotermik arkadaşlar. Kireç taşının ısıtılması endo örnekken e, asit baz tepkimelerinden tuz ve su oluşması egzotermik tepkimelerdir. Şimdi şu tepkimeye bakalım beraber. E, su sıvı halden katı hale geçmiş. Nasıl tepkime? Egzotermik. Şeker su, şekerli su çözeltisi oluşmuş. Endotermik. Klor gazı elektron almış. Elektron almışsa ne diyorduk arkadaşlar? Egzo. N iki O, N iki O gaz halinden aqua çözelti haline gelmiş. Egzotermik. Magnezyum atomu elektron vermiş. Endotermik. Hidrojen ve brom egzotermik hidrojen bromür oluşturmuş. Asit baz çözeltileri egzotermik. Azot gazının yanması az önce bahsettik. Nasıl arkadaşlar? Endo. Oksijen gazının oksijen atomlarına ayrışması endo iken suyun hidrojen ve oksijene ayrışması da endotermik tepkimeler. Şimdi e, tepkime hızlarının takibi var arkadaşlar. E, bir kimyasal tepkimenin e, nasıl olup olmadığını üç yönteme takip edebiliriz. Bunlardan bir tanesi renk değişimi, biri basınçtaki değişim, ikincisi de üçüncüsü de arkadaşlar iletkenlik değişimi. Şimdi tepkimede renk değişimini hidrojen ve brom gazlarını tepkimeye koyduğumuz zaman e, içlerinden bir tanesinin renkli olup da tepkime sonunda renksiz bir ortam olursa hız takibini buna göre yapabiliyoruz.
Bir sonraki basınç azalması nasıl arkadaşlar? bir V, üç V toplam dört V'lik veya dört basınçlık bir girenleri var. Son durumda iki basınçlık veya iki hacimlik bir e, ürün elde ediliyor. O zaman ne oldu? Basınç değerleri değişti. Buradan tepkime hız takibini yapabiliyorum. Son olarak da iletkenlik değişimi arkadaşlar. Burada da gümüş artı bir ve klor eksi bir tepkimeye giriyor. A G C L yani gümüş klorür oluşuyor. Şimdi başta çözeltide iyonlar varken iyon hareketi ile akım iletiliyor. E sonra bu iyonlar katı halde şeklinde çözelti içerisinde kalacak. Daha doğrusu katı şeklinde dibe çökecek. İyon kalmayacak. İyon miktarı azaldıkça elektrik akımının iletimi de azalacak. Bu şekilde hız takibini yapmış olacağım. Tepkime hızlarının karşılaştırılması arkadaşlar. Aynı koşullarda gerçekleşen tepkime için bağ kopması veya bağ oluşumu ne kadar çok ise o tepkime o kadar yavaştır. Örneğin karbon artı oksijen karbondioksit oluşturmuş. E, şuna baktığımız zaman da C üç H dört ve oksijen gazının yanmasıyla karbondioksit ve su açığa çıkmış. Baktığımızda burada daha fazla bağ var. Buradaki bağ sayısı az ve bağ sayısı arttıkça tepkime hızı ne oldu? Yavaşladı arkadaşlar. Şimdi e, zıt yüklü iyon tepkimelerine bakacağız. Diğer tepkimeye göre daha hızlıdır. Zıt yüklü iyon sayısı arttıkça tepkime hızı artar. Sodyum artı klor hızlı, magnezyum artı klor da iyon miktarı arttığı için ne oldu arkadaşlar? Yavaşladı.